Evet Muhsin, merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Bugün beraberiz. Evet, bugün nasıl yapılır videomuzda sırt üstünü seninle beraber çalışacağız. İlk başta ayak vuruşuyla başlayalım istersen. Hadi oturalım kenara. Birbirine yakın ve parmaklar ileride olacak. Yavaşça ayaklarımızı evet hareket ettirmeye ve çırpmaya başlıyoruz. Çok güzel. Bunu yaparken dizleri çok fazla bükmeden, evet dizleri çok fazla bükmeden ama çok sopa gibi de tutmadan birazcık bükerek aynen öyle güzel bir ayak vuruşu yapıyoruz. Buradaki amaç suyu ayaklarımın yüzeyiyle itebildiğim kadar kuvvetli itmek. Evet, biraz daha hızlandık. Ayak vuruşu bu şekildeyken yapılan bazı genel hatalar oluyor. Parmak uçlarının yukarıyı göstermesi gibi. Mesela evet parmak uçları yukarıda ya da dizleri bisiklet sürermiş gibi çevirirsek, evet bu çok doğru olmayan bir ayak vuruşu. O yüzden biz her zaman ayaklarımızı uzatıyoruz. Çok fazla bükmeden ama sopa gibi de değil. Kuvvetli bir ayak vuruşu yapıyoruz. Evet, çok iyi. Harika. Evet, çok güzel. Evet, şimdi girelim suya. Muhsin, yeni öğrenen arkadaşlarımız için kollar yanda, sırt üstü ayak vuruşu yapıyoruz. Anlaştık? Hadi başlayalım. Çok iyi, harika. Evet, bravo. Ayak parmak uçlarımla suyu itebildiğim kadar yukarıya itiyorum. Aynen böyle, bravo, harika. Muhsin, şimdi bir kez daha ayak vuruşu yapacağız. Bu kez kollar yanda değil, kollar streamline pozisyonunda olacak. Hadi başlayalım. Çok iyi. Harika, bravo. Evet Muhsin, ayak vuruşunu gösterdik. Ayak vuruşunu gösterdik. Şimdi yavaş yavaş artık drillere geçiyoruz. Kol çekişini de biliyorsun. Kolumuz yanda, yan pozisyonda olacak. Yine ilk ayak vurduğumuz gibi. Kol yanda altı tane ayak vuruşunu yaptıktan sonra sudan ilk başta baş parmağım çıkıyor. Kolumu, dirseğimi hiç bükmek yok. Parmaklarım tavanı gösterdiğinde avucumu dışarıya doğru çeviriyorum. Suya ilk giren serçe parmak olacak. Sonra tekrar yana geliyor. Altı ayak tekrar sayıyorum ve tekrar yine aynı kolumu çeviriyorum. Anlaştık? Hadi başlayalım. Bravo.
Harika. Evet, daha yavaş yapabiliriz bunu. Altı ayak vuruşu saymayı unutmuyoruz. Altı ayak vuruşu yapıyoruz, sonra bir kol. Evet. Bunu mesela giderken başladıktan sonra diyelim ki sağ kol, başlarken sağ kol, dönüşte sol kol şeklinde yapabiliriz. Çok güzel. Evet Muhsin, bu drill'i de yaptıktan sonra şimdi altı ayak sağ, altı ayak sol kol yapıyoruz. Anlaştık? Yine aynı şekilde ayaklarımızı saymayı unutmuyoruz. Çok iyi. Bravo. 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 Harika. Bravo. Evet, çok güzel. Evet Muhsin, şimdi bir diğer drillimiz Süpermen'e geçeceğiz. Süpermen e, drili e, farklı antrenörler ya da farklı sporcular farklı isimler koyabilirler. Biz kendi takımımızda bu şekilde söylüyoruz. Bir kol yukarıda, bir kol yanda. Ayak vuruşunu yine altı tane sayıyorum. altı ayak vuruşu yaptığım, yaptıktan sonra, altı ayak vuruşu yaptıktan sonra önce omuzum rotasyona giriyor. Yani omuz başımı dışarı çıkartıyorum. Sonra kollar aynı anda yer değiştiriyor. altı ayak vuruşunu yaptıktan sonra aynı hareketi diğer omuz için tekrarlıyorum. Yine omuz başım suyun dışına çıkıyor. Sonra kollar aynı anda yer değiştiriyor. Anladık mı? Evet, tekrarlayalım. Haydi bakalım, başladık. Rotasyonu gösterdik. Çok güzel. Ayak vuruşunu hiç yavaşlatmıyorum. Evet, çok güzel. Harika. Evet, ayak vuruşu hiç yavaşlamıyor. Çok iyi. Bravo, geldik. Evet Muhsin. Bu drill'i de yaptıktan sonra şimdi artık e, ayak saymayı bırakıyorum. Ayaklarım durmadan vurmaya devam ediyor ve kolumu bekletmiyorum. Yine aynı rotasyonumu yaparak kolları yanda ya da ileride hiç bekletmeden sadece biraz uzanıyorum. En yukarıdan, en ileriden suyu yakaladım. Sonra suyu çekişimi ve itişimi yaptım. Tekrardan kol çevirmeye devam ediyorum. Bunu yaparken yine omuz rotasyonu ve ayak vuruşları çok önemli. Bunları tekrar gerçekleştirerek hadi yüzmemizi yapalım.
Çok iyi. İşte böyle. Evet, sırt üstü yüzme, rotasyon, ayak vuruşu ve kol senkronu. Bunların hepsini gerçekleştirdiğiniz zaman sırt üstünü rahat ve görsel olarak da kuvvetli bir şekilde yüzebilirsiniz. Evet Muhsin, bugün sırt üstü yüzmeyi çalıştık. Nasıl yapılır videomuzda bize yardımcı oldun. Muhsin'i şöyle tanıtmam gerekirse bu yıl on üç yaşta Türkiye üç oldu Mersin'de. O yüzden kendisini bir kez daha tebrik ediyoruz. Muhsin, görüşürüz. Hoşça kal.